Hoş geldiniz Şule Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Altıncısı düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Kongre çok dolu dolu, bence çok güzel ve pek çok firmanın burada olması hepimiz için çok iyi bir iletişim içindeyiz. Network çok güzel geçiyor. Kongre programı da oldukça yoğun. Çok memnunum.
Peki yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlik konularının kozmetik sektörü için önemi nedir sizce?
Yeşil mutabakat hem Türkiye'nin hem dünyanın en önemli konularından biri. Yeşil mutabakat iklim krizini en aza indirmek için yeni politikaların geliştirilmesi gerektiğini bize söylüyor. Kozmetik sektöründe de biz yeni ürünler, yeşil ürünler geliştirmeliyiz ki zaten tüketiciler de artık bu yönde tercihlerini geliştiriyor. İnovatif, inovatif ürünler de yine aynı şekilde daha yeşil, daha çevreye duyarlı, çevreyi kirletmeyecek ve biyolojik çeşitliliği geri döndürebilecek, daha doğal ham maddelerin kullanımını azaltacak şekilde olmalı diye düşünüyorum.
Peki bir sonraki yıl için önerileriniz var mıdır?
Yani trend bu yönde devam ettiği için bence yine paralelinde yine doğal yeşil kozmetikler, sürdürülebilir ürünler çerçevesinde ilerleyeceğiz. Biz KÜYAD olarak da yine bu konuya çok önem veriyoruz. Bu yönde ürün gelişimlerini takip ediyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz Şule Hanım.
Rica ederim.